O günler geçip gitti. O güzel, o sağlıklı, yaşam dolu mutlu günler. O berrak, pırıl pırıl gökyüzü. O kiraz yüklü dallar. Sarmaşıkların yeşil sığınağında birbirine yaslanmış evler. O haylaz uçurtma damları ve akasya kokusundan başı dönmüş o sokaklar geçip gitti. Ah, geçip gitti o günler. Geçip gitti kirpiklerimin arasında. Şarkılarımın hava kabarcıkları gibi uçuştuğu, gözlerimin üzerine kaydığı her şeyi taze su gibi içtiği o günler geçip gitti. Kabına sığmayan neşeli bir tavşan vardı sanki göz bebeklerimin ortasında. Yaşlı güneşle birlikte her sabah kalkıp giderdi. Merakın ve arayışın o bilinmeyen kırlarına ve geceleyin karanlığına ormanların. O günler geçip gitti. O karlı, o suskun günler.
Yalnız benim olan o temiz kar usulca yağardı ahşap merdivenlere, gevşek çamaşır ipine ve bahçedeki ihtiyar çamın saçlarına usulca ve yumuşacık bir yün gibi yağardı. Ve ben pencere camlarına dalıp gider, yarını düşünürdüm. Ah, yarın. O kaygan ve beyaz uzam yarın, büyükannenin giydiği çarşafın hışırtısında başlardı. Kapı aralığında beliren ve ansızın ışığın soğuk gerçeğiyle yüzleşen karmaşık gölgesinde ve pencerelerin yeşil camlarında uçuşan güvercinlerin o başıboş desenlerinde, sıcak odanın rehavetiyle uyuklayan annemin bakışlarından uzak, çabucak ve hiç sakınmadan öğretmenin o anlamsız iptal çizgilerini silerdim eski okul defterlerimdeki ödevlerin. Ve kar dindiğinde çıkar, hüzünle dolaşırdım bahçeyi. Ölü serçeleri gömerdim kurumuş Yasemin saksılarının dibine. Geçip gitti o günler. O şaşkın, o cazibeli, o uyku ve uyanıklık günleri. Her gölgenin bir gizemi vardı ve bir hazine saklardı bütün kapalı kutular. Her bir köşesi sandık odasının başka bir dünyaydı sanki o öğlen sessizliğinde. Ve karanlıkta korkusuz olan bir kahramandı benim gözümde. O günler, o günler geçip gitti. O bayram günleri, o güneş ve çiçek özlemi.
Ve kışın son sabahında kente gelen ziyaretçilerin utangaç ve suskun kalabalığında titreşen o hoş kokusu, dağ nergisleri ve yeşil lekelerin uzun caddesindeki seyyar satıcı sesleri. Avare kokular içinde yüzerdi kapalı çarşı. Keskin kahve ve balık kokusu. Çarşı ayaklar altında ezildikçe yayılır, genişler ve kuşatırdı yolun bütün anlarını. Ve çarşı uyuklardı oyuncak bebeklerin camdan gözleri dibinde. Çarşı anneydi. Hediye paketleri ve dolu torbalarla renkli, akıcı derinliklere doğru hızla giden ve geri dönen anne. Yağan yağmurdu çarşı. Durmadan yağan, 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 yağan. Geçip gitti o günler. Geçip gitti. Bedenin sırlarını keşfetme günleri ve güzelliğini, vücudun mavi damarlarını. Geçip gitti o mahcup tanışma anları. Duvarın ardındaki bir el çağırırdı tek bir çiçekle öteki eli. Bu heyecanlı, ürkek elin üzerindeki karma karışık mürekkep lekeleri aşkını anlatırdı. Mahcup bir selamla kendini anlatırdı. Sokağın tozuna toprağına yazılmış aşkımızı okurduk o sıcak günün ortasında. Ve havada uçuşan pisilerin yalın diliyle tanışık kalplerimizi o masum, sevecen parklara götürür, ağaçlara borç verirdik.
Ve top, gidip dönerken ellerimizde, gidip dönerdi öpücükler, gidip dönerdi. Aşktı. Avlunun alacakaranlığındaki o karmaşık duygu. Ansızın bizi kuşatan ve kalp atışlarının, nefeslerin ve gizli gülümsemelerin yakıcı harmanına çekiveren. Geçip gitti o günler. Geçip gitti. Güneşte kavrulan bitkiler gibi. Akasya kokusuyla sarhoş olan o sokaklar kaybolup gittiler. Dönüşü olmayan yolların o patırtılı kalabalığında. Ve yanaklarını sardunya çiçeği yapraklarıyla süsleyen o kız, yalnız bir kadın şimdi. Yalnız bir kadın. Yalnız. Yalnız.